İmkanımız olmadı. Burada Inter maçını izleme imkanımız olmuştu. Orada gururla sizleri izledik. Son maçı da televizyondan izledik, takip ettik. Gururlandık. Trabzon'umuzu, ülkemizi orada tanıttınız. Allah razı olsun. Sizi yetiştiren hocalarımızdan, bu imkanı veren kulübümüzden ama en kıymetlisi de mutlaka ailelerinizden Allah razı olsun. Bu vesileyle mutlaka ailelerinize hürmetlerimizi, selamlarımızı iletin değerli kardeşlerim. Şimdi orada çocuklarımız o kadar inanmıştı ki, o kadar inanmıştınız ki, yani oradaki o ortaya çıkan skoru bir türlü kabul edemediniz. Bence yani oradaki şampiyon olmuş kadar kıymetliydi. Onu söyleyeyim size. Niye o kadar kıymetliydi? Bakın biz Trabzon'da Inter'i, Liverpool'u yendiğimiz maçları ben hatırlarım. Ve önemli maçlardan önce belediyenin hoparlörlerinden Trabzon sokaklarında o maçın anlatımı yayınlanırdı arkadaşlar. Televizyon filan çok yaygın değil ve ben gidiyor biliyorum, Numune Hastanesi'nin orada bir kulübe vardı. Onun altında ben defaatle Liverpool ve Inter maçlarının belediye hoparlöründen anlatılmasını tekraren dinlemiş bir abinizim, bir kardeşinizim. Ve yine ben Faroz doğumluyum. Ali Kemal'le bizim evimiz çaprazdı. Ali Kemal benden hani birkaç yaş daha büyüktür. Bırakın yenilmeyi, berabere kaldıkları zaman Ali Kemal mahalleye çıkmıyordu. Niye? Hani utanıyordu, biz niye alamadık maçı diye. Yani öyle bir gurur vardı, öyle bir hani ruh vardı ve yani mahcubiyet duygusu vardı. Şimdi orada o ruhu, o duyguyu ben tekrar sizlerin vesilesiyle yaşamış oldum. Onun için Allah razı olsun. Bakın orada ortaya bir irade koyuyorsunuz. Öyle mi Abdurrahman? Ortaya bir irade koyuyorsunuz. Oraya kilitleniyorsunuz ve sonucunda yani elbette o kupayla buraya gelmiş olsaydınız daha mutlu olacaktık. Ama asla müteessir olmadık. Bir şampiyon edasıyla mutlu olduk, gururlandık. Bakın Trabzonspor'umuzu, U19'umuzu Cumhurbaşkanımız takip etti. Maçı takip etti. Zaten önceki yarı finalden sonra sizleri aramıştı, tebrik etmişti. Biz de takip etmiştik. Bu sporun, özellikle futbolun tamamı için böyledir. Takım ruhu, ekip ruhu çok çok kıymetlidir.
Bu tür organizasyonlar da bu ruhun oluşmasında büyük katkı sağlar. Bu ruh sadece bir takım kapsamında ya da takım dairesi içerisinde kalmaz. O ili etkiler, bulunduğu camiayı etkiler, yetmez, o ülkeyi etkiler değerli kardeşlerim. Bakın siz aynı itmanla bunu yaşıyorsunuzdur. Hocalarımız daha yakın takip ediyordur. Aynı itmanla <clears throat> çıktığınız bir maçı dört dörtlük oynayıp alabilirsiniz. Bir sonraki hafta benzer bir takıma karşı mücadele ettiğiniz halde, arada da bir maçınız olmadığı halde aynı futbolu sergilemeyebilirsiniz. Sonuç çok önemli değil. Bu nedir? Esasında bir takımın moral motivasyonudur. Bir takımın takım ruhudur. Bazen olur.